Herbal Essentials'ın sunduğu 10 Yaş Genç devam ediyor.
Evet, sıra daha fit bir görünüme kavuşmaya geldi. Bunun için hiç vakit kaybetmeden mikrobiyoloji uzmanı, geleneksel ve tamamlayıcı tıp uzmanı Doktor Kamer Koldaş'ın Çukurambar'daki kliniğine gidiyoruz.
Hoş geldiniz Sevgi Hanım.
Hoş buldum.
Nasılsınız? Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Gayet iyi görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim hocam.
Yorulmamış gibisiniz bu maratonda.
Yok, yorulmadım da. Hocam kilom falan iyi ama selülitlerimden çok şikayetçiyim.
Selülitlerden.
Evet.
Peki bakalım o halde. Kilo analiziniz, vücut analiziniz çıktı. Yaşınıza, kemik yapınıza ve boyunuza göre analizinizi değerlendirelim Sevgi Hanımcığım. Olmanız gereken kilo 65 ile 79 arasında. Evet, bu sınırlar içerisindesiniz ama üst sınıra daha yakınsınız. Gayet güzel. Su içmeniz nasıl Sevgi Hanımcığım?
Çok içmiyorum hocam.
Çok belli.
Evet, evet.
<laughs> Selülitin de ana kaynağı az su içmedir. Toksik maddeleri fazla alıp suyu da az içtiğimiz zaman vücuttan toksinleri atmamız zorlaşır. Ve bu toksinler küme küme en kolay ve en rahat buldukları yere birikirler. Bu da orada dolaşım bozukluğu yapar. Dolaşım bozukluğu sonucu da portakal kabuğu görünümünde bir cilt yüzeyidir. En çok bacaklarda. Hareketsizlik de buna eklendiği zaman buyurun size uğraşılacak bir kadın belası.
Aynen. Aynen.
Selülit kadınların baş belasıdır maalesef.
Çok doğru, evet. Aynen.
Harikasınız. Peki bununla mücadeleyi beraber yapacağız.
İnşallah.
Vücut kitle indeksiniz de şahane. Gayet güzel. Ne iş yapıyorsunuz Sevgi Hanım? Çalışıyor musunuz?
Evet, 5 aydır çalışıyorum.
5 aydır. Hareketli bir hayatınız mı var?
Evet, 5 aydır öyle. Ahçılık yaptığım için
Ha, ne kadar güzel.
hareketliyim yani.
Yaptığınız yemekleri siz de yiyor musunuz?
Ya, yiyemiyorum işte. <laughs> O yüzden 7 kilo verdim.
İşe başlayınca 7 kilo verdiniz.
Evet, aynen. Ha?
Çok iyi, harika.
Evet. Bu hareketsizlik vardı zaten pandemide. Bir de işe başladım.
Hı hı.
Yani sabah gidiyorum, akşam döndüğüm için bayağı hareketli günüm yani.
Bu yoğun çalışma temposunda su içmeyi de unutuyorsunuz o halde.
Evet. Aynen, aynen. İçemiyorum yani.
Evet, size su içmeyi öğreteceğiz.
<laughs> İnşallah.
Her çay ve kahve içtiğinizde mutlaka yanında suyunuzu da içeceksiniz Sevgi Hanım.
Anladım.
Kilonuzun 3,5 katı günlük suyu içmeniz lazım.
Çay ve kahvenin diüretik etkisi vardır. Yani diüretik demek vücuttaki suyu alıp atar.
Evet.
O halde onların atacağı suyu önceden sizin veriyor olmanız lazım.
Evet.
Yoğun da bir çalışma ortamı, yoğun da bir temponuz var.
Evet.
Bunu lütfen desteklemek lazım.
Tamam hocam.
Selülit işi kolay.
Tamam.
Artık tek seansta selüliti halledebiliyoruz. Şimdi içeriye geçelim.
Teşekkür ederim.
Tek seanslık işlemimizi yapalım ve sonucu, şahane sonucu 10 yaş genç ekranlarıyla paylaşalım gururla.
Tamam. Teşekkür ederim hocam.
<laughs> Hadi bakalım Sevgi Hanım, yan tarafa.
<laughs> Sağ olun. Teşekkürler.
Sevgi Hanım'la zayıflama ünitemize geldik. Sevgi Hanım'da 3-4 seviye selülit var. Evet, bu bacaklardaki selülitleri gidermek için tek seansta selülit tedavisiyle ilgili planlamalar yaptık kendisine. Selülit aslında bir dolaşım bozukluğu hastalığıdır. Kan dolaşımının yavaşladığı bölgelerde yağ hücrelerinin kümeler halinde birikmesi ve fibrotik bantlarla cildi ve dokuyu sıkıştırması ve portakal görünümünün oluşması işlemidir. Şimdi radyofrekans akımı eşliğinde proteolitik enzimlerle beraber selülit bağlarını bir bıçak gibi keseceğiz. Bir zarfın açacağı gibi bıçak gibi keseceğiz. Daha sonra araya enzimlerimizi yerleştirip dokunun pürüzsüz ve net olarak oluşmasını sağlayacağız. Bu yapıştırdığım patch radyofrekans akımının bipolar dengesini sağlamaya yönelik. Bu kanülden de radyofrekans akımı ve enzimlerimizi içeren mezoterapi ürünümüz var. Şimdi her uyguladığımız bölgede öncelikle radyofrekans akımı ile bantları keseceğiz. Daha sonra proteolitik enzimleri bölgeye uygulayarak bölgenin pürüzsüz ve net bir hale gelmesini sağlayacağız. Bu işlem selülit toparlamada ve düzeltmede kullandığımız gibi vücudu şekillendirmede, bacak yağlarının ve dengesinin sağlanmasında da kullanılmaktadır. Tek seansta selülitlerinizden kurtulacaksınız. Evet, yıllarca, onlarca seans yaptığımız selülit tedavileri, selülit işlemlerinden sonra yine de yüzümüz gülmezdi. Ama şu anda selüliknife ile selülitleri bıçak gibi keserek bölgeyi tamir edip iyileştirip dolaşımın düzenlenmesini sağlayarak muhteşem, parlak ve pürüzsüz bir vücuda sahip olabiliyoruz.
Efendim, yazın geldiği bu günlerde selülitlerden kurtulmak artık hayal değil. Yeme içmemize, beslenmemize dikkat ederek, çok vazgeçemediğimiz o kahvelerden biraz mola vererek ve suyumuzu düzenli içerek aslında selülitlerden kurtulmak çok da kolay. Şimdi sabah kahvaltısında yediğiniz o kızartmalardan, poğaçalardan, böreklerden, hamur işlerinden uzak durma zamanı. Selülitlerden, fazla yağlardan, fazla kilolardan korunmak için bol sebze, meyve ve sağlıklı gıdalarla beslenmek, hareket etmek son derece önemli. Pandemi döneminde yeterince evlere kapandık. Artık pandemi de geçti, yaz ayları geldi. Şimdi hareket zamanı. Harekette bereket vardır. Evet, harekette güzellik vardır, harekette sağlık vardır. Herkesi dışarıya davet ediyorum. Bol oksijen, güzel nefesle beraber sağlıklı yaşama merhaba diyelim. Sevgi Hanım'ın selülitle ilgili işlemleri devam ediyor. Biz Sevgi Hanım'a önerilerimizi, tavsiyelerimizi ayrıntılarıyla kendisine ileteceğiz. Bu işlemden sonra vibrasyon teknolojisiyle yaptığımız işlemi destekleyeceğiz. Peki sonra ne olacak? Finalde ne olacak? Finali merak ediyorsanız eğer ekranlarınızın başından ayrılmayın. 10 Yaş Genç finali çok muhteşem olacak.
Herbal Essentials'ın sunduğu 10 Yaş Genç devam edecek.